Terazi burçları ve yükselen teraziler, bakalım iki bin yirmi iki nasıl geliyor? iki bin yirmi iki tabii ki her konuda güzellik getirerek geçtiğimiz seneleri aratmadan geliyor. Özellikle size şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi ikiye girdiğiniz gibi çalışanlar varsa bir çalışma ortamında bir şansınız artacak. Bir terfiyle başlayabilirsiniz seneye. Veya zaten yöneticiyim diyorsanız ekip arkadaşlarınıza daha da bütün olarak muhteşem başarılara imza atacağınız, yani iş hayatında kendinizden söz ettireceğiniz, ofiste parmakla gösterilen, hani çalışan kimdir derse terazilerin olacağı bir süreçle başlıyorsunuz. Tabii ki bu süreç devam edecek, üstüne de katlanacak. Ayrıca sağlıkla ilgili konularda da bir şifa bekliyorsanız yine güzel haberi alabilirsiniz. Ama tek uyarı yapmam gereken, sene içerisinde zaman zaman bazı sert etkiler olduğu için ben iyileştim diye işin ucunu bırakmayın. iki bin yirmi iki bitene kadar özellikle, e, kontrollerinize devam edin. Onun dışında hiç aklında olmasa bile terazi burçları bir evcil hayvan edinebilir. Hani iki bin yirmi iki biterken kucağınıza küçük bir yavru olursa şaşırmayın, beni hatırlayın. Şimdi bu gerçekten güzel bir süreç. Tabii ki her konuya şimdi geleceğiz ama psikolojik olarak da daha mutlu olacaksınız. Kafaya hiçbir şeyin takılmaması gerektiğini öğrendiğiniz bir iki bin yirmi iki olacaktır. Gelelim bir de Mayıs ortası ve özellikle Haziran ve Temmuz sonuna kadar olan bir süreç var. Burada yani bunu anlatmakta zorlanıyorum ama terazi ve yükselen terazi bir anda kendini muhteşem bir ilişkide bulacak. Belki flört var, hani iki bin yirmi ikide başladı ama ilişkiye dönmedi, kafada soru işaretleri var, ayağınız yerden kesilecek. Çok tutkulu bir ilişki. İlişkim var ama evlilik düşünmüyoruz. Öyle mi dersin terazi? Ben göreceğim, yaz aylarında evlilik teklifleri alan teraziler olacaktır. Yani her şey böyle kariyerle başlıyor, birazcık psikolojiyle devam ediyor. Ondan sonra muhteşem bir aşk veya varsa zaten aşkınız evliliğe giden bir yol. Ortaklıkla bir iş kuracaksanız sabredin. Mayıs ortasını bekleyin. Bu saydığım yine iki iki buçuk aylık süreç ortaklıkla işi olanlar için de güzel bir süreç olacaktır. Yani her şey yavaş yavaş geliyor, düzelmeye başlıyor. Tabii ki bunları yaşarken yani her şey güzel, her şey pozitif, böyle hiçbir zaman astrolojide yok biliyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şeyleri de söylemek gerekli. Özellikle iki bin yirmi ikideki esas uyarı sizler için fazla açılma, yani maddi olarak açılma olacaktır teraziler. Sakın açılmayın çünkü dengesizlikler yaşayacağınız konular hem gelir hem gider kısmı olacak. Yani gelirim düştü değil, gelirim düştü ama giderim de arttı veya gelirim arttı deyip büyük borçların altına gireceksiniz ama öyle aksilikler yaşanacak ki finansal anlamda siz o borçları ödeyemeyeceksiniz. Geliriniz artsa ne olur? Yine ekside olacaksınız. Çok ciddi mesajları var iki bin yirmi ikinin finansal anlamda. Diğer konularda mutluluğu yaşamak istiyorsanız açıkçası Maddi olarak para geliyorsa da dursun. Çok fazla yatırımların altına girmeyin. Çok büyük kredilerin altına girmeyin. Çünkü belli bir aksilik olacak gibi finansal konularda. Hiç suçunuz yokken eşinizin borcu bile çıkar, üstünüze kalır. Veya bir davadan para bekliyorsunuzdur. Buna bel bağlamışsınızdır. Gelmez. Dengesizlik finansal konuda var ve özellikle medikal olarak bir rahatsızlık değilse ve acil değilse operasyonlar için de iki bin yirmi ikiyi pek fazla önermiyorum. Şimdi bunlar uyarılarda. Küçük bir uyarı daha gelecek şimdi. Küçük bir uyarımız ise Haziran ve Ekim sonuna kadar olan süreçten geliyor. Bu süreçte bazı şeyler yavaş ilerleyecek hayatınızda ama kötü sonuçlanmayacak. Ama birazcık hani çile mi çekiyorum, çok mu aksilik yaşıyorum diyeceğiniz konular olacak. Bu özellikle çocuğunuz varsa çocuğunuza çok ilgilenmeniz gereken, onun sorunlarıyla yüzleşmeniz gereken bir süreç olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken e, diktatör olmamak. Bazen çok ciddi kuralcı bir e, yapıya bürünebilirsiniz ve bu hani çocuğunuzun problemlerini daha da yukarı taşır. Hani çözülmesi zor olur. Ayrıca anne baba olacaksanız, özellikle hanımlar için söylüyorum, hamilelik süreciniz birazcık daha zorlu geçebilir. Kötü sonuçlanmaz ama çok daha fazla doktora gitme, çok daha fazla işte işten izin alıp evde yatma gibi şeyler olabilir. Hani buna hazırlıklı olun ama kötü sonuçlanmaz. Sadece dediğim gibi çile çektirme konuları olabilir. İkincisi ise muhteşem giden aşk hayatınızda olabilir. Bu da kötü sonuçlanmayacaktır. Ama şöyle söylüyorum, karşı tarafı ben iyi tanıyor muyum? Bir anda mı kaptırdım? Hani böyle bir sorgu suale gireceksiniz. Bazı gerçekler kafanıza takılacak belki bu süreçte, ortaya çıkacak. Bu da uyarımın sonuncusuydu. Gördüğünüz gibi güzel bir başlangıç var. Güzel de bir kapanış var. iki bin yirmi ikide ama paraya dikkat ediyoruz. Açılmıyoruz. Kendinize iyi bakın. Mutlu yıllar.